Gece gündüz bana kalpten söyleyen, gönül sarayını cennet eyleyen, gönül sarayını cennet eyleyen, heva hevesinden asla demeyen, Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kulağıma hak kelamı duyuran, aşk sevgiyle hep kalbimi dolduran, gizli hazineyi bana bulduran, Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kâinat Sultanı Efendim geldi. Bilmediğim sırrı bana bildiren, dünyadan ukbadan öte geçiren, aklın ardındaki zevke erdiren, Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kâinat Sultanı Efendim geldi. Her mekanda daim benimle olan, gönül sarayında devamlı duran, Allah muhabbeti hep bana yapan, Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kâinat Sultanı Efendim geldi.
Ezel ebediyen nuru parlayan, bu alemde benden ayrı durmayan, gönül sarayından bir an çıkmayan, Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kâinat Sultanı Efendim geldi. Nuru cemaline beni baktıran, pahası olmayan zevkler aldıran, İçimi dışımı nurla dolduran, Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kul Erdinç'in canı cananı olan, Rahman kokusunu alemde yayan. Kul Erdinç'in canı cananı olan, Rahman kokusunu alemde yayan. Ellerimden tutup gözümden bakan, Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kâinat Sultanı Efendim geldi. Ellerimden tutup gözümden bakan, Kâinat Sultanı Efendim geldi. Kâinat Sultanı.